Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'den ben Burak. 3000'lik süper spin satın alma, sizi bekletmeden oyunumu başlatmak istiyorum. 15.000'lik bir yükleme yaptım. Bugün öyle geldim, karşınızdayım. Süper spin satın alarak startı verdik. Kendime bol şans diledim. Sizlere de keyifli seyirler olsun. Bana mesaj atıp soranlar için de oynadığım yerin güvenilir olan yerlerin, sağlam yerlerin artı 5'i kaptık bu arada. Linklerini yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakarak sabitliyorum. Bir alt satırında parantez içerisinde videoda oynadığım yerden bahsediyorum. 10 spinimiz var, oyuna yeni başlamış gibiyiz. Atarsam bir şeyler eğer güzel bir karla ilk elden, ilk spinden, ilk turdan kar yazarak devam edeceğiz aslanım benim. Var mı bir şeyler burada? Güzel 50 çarpan. Süper spinin avantajları işte 75 çarpan. Koyduk kasaya. Devam. Bu arada dostlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Oyunların son durumlar hakkında bilgi sahibi olursunuz. Ben günde birden fazla kez şansımı deniyorum. Bu konuda zaten beni takip eden takipçilerim az çok biliyor artık. Var mı muz? Muzu attın, düşürdün, elma, karpuz, her şeyi at buraya gelsin şuranın devamı ya. Kombolar çok kısır abi. Çok kısır, erken kesiyoruz. Devam etmiyor kombolar. O bir tık can sıktı. İlk elden ama ilk elin günahı olmaz dedik. 15 tur attık, 1000 lira ödemedin amına. 3000'lik gönder gelsin. Tekrardan süper spin satın alımla içerideyiz abi. 100 çarpanla başladık, startı verdik. Ya bir de şu combo devam etse 100 çarpanın avantajını göreceğim ama combo devam etmediği sürece nanaysın oğlum ya. Muz. Var mı bir şeyler? Yeşil gelsin, mavi gelsin arkasına ama çok zor abi. Çok zor. 600'lük bete zaten 3000'lik süper spin denk geliyor. Yine bize zarar yazacaksın herhalde. Gıdım gıdım ödemeye başladın. 200-200. Burada artıyı kaptık. Artı 5'imizi aldık. Hadi şu artının avantajını görelim. Bir kullanalım şu artıyı. Güzelinden. Çok affedersiniz. Hadi 5 spin var daha. 5 spin var daha. Hadi oğlum benim be. 50 çarpan var, 100 çarpan var ama ne eksik? Combo eksik abi. Combo gelmeden çarpanları görüyoruz ama 2 spin var. Son spinlerdeyiz. Çok sık boş geçtin ya. Çok boş geçtin. 100 çarpan, 100 çarpan. Yine bir 15 tur attık. Yine 1000 lira vermedin abi sen. 4000'e geldik. 4000'e yükseldik. Süper spinden devam ediyoruz. 2'dir vermiyor. Hadi bir sıçradın, iki sıçradın. Üçüncüdeyiz abi. Artık burada bir şeyler patlatman lazım diye düşünüyorum lan.
Güzel. Devam et burayı işte ya. Çok erken kombolara veda ediyoruz ama bir güzel bir komboda güzel bir çarpanla noktalarsak. Ya bak mesela 145 çarpan combo yok ekranda. Hadi bir combo istiyorum ya. Güzel oynarsın burayı. Yeşil atmadın. Yeşil. Son 4 spin var abi. Düşerse bir şeyler yaparız. Son 2 spin. Israrla atmıyorsun ya. Israrla atmıyorsun ya Bonanza. Müdahale ediyoruz, onu da boş geçiyorsun ya, lanet olsun ya. Kasayı ikiye böldük. 4000'lik süper spin tekrardan gönder, yapacak bir şey yok. Tekrardan süper spin. Yani bugün hızlı bir şekilde kasayı erittin. 7 spin var. 6 spin 1000 çarpan. Yanları da güzeldi abi. Yanları da güzeldi. Yanları da güzeldi. Yapma gözünü seveyim ya. Harika bir çarpan komasına girmiştik oradan. Kendimi keseceğim şimdi. Yapma be. İkidir 1000 çarpanı kaçırdık abi. 1000 çarpanı kaçırdık. İki defa oldu bu. Atmadığın yerde bu 1000 çarpanlar sana gitsin ya. Çok büyük bir ödemeden yine burada güzel bir şey alamadık. 5000 kaldı kasa. All in abi. All in. Yapacak bir şey yok. Kasa 95 lira kaldı. Atmadığı 1000 çarpanların hepsi kendisine dönüp girsin ya. Başka da bir şey demiyorum. Yani büyük kombolar, büyük çarpanlar araya gitti. 1000 çarpan işte burada lütfen. Karamel burada içinden geçiyorum 120 katına. 120 katına içinden geçiyorum abi. 1000 çarpanla burada içinden geçiyorum. Paramparça ediyoruz burada oyunu. Burada oyunu paramparça ediyoruz. Çok güzel oldu. 1000 çarpanı ıskaladık ıskaladık, burada koyduk. Koyduğumuz yerde de çok güzel koyduk. Adamsın. Adamın dibisin oğlum. İşte bu ya. Bu kadar zor olmamalı. Kaçırdık kaçırdık, sonunda ıskaladık. Sonunda cebe koyduk. Adamsın. Adamsın, süper oldu abi. Süper oldu. Kendime geldim. Kendime geldim. Tekrardan mor. Tekrardan mor. Devamı yok. Devamı yok.
Adamsın. Adamsın oğlum, adamsın. Çok güzel oldu. 130'u burada koyduk. All in yaptık. Risk aldık. Riskin karşılığını da aldık. Muhteşemsin. Hadi güzelim. Hadi aslanım. Bunun bir devamı gelir mi acaba? Bunun bir devamı gelir mi? Bin çarpanları güzel yerlere attı. Iskaladığımız yerler hariç. Morların arkasına yapıştırdı bin çarpanı. O yüzden yüksek ödemeyi kaptık. Hem de bunu 5000'lik süper spin alımla yaptık abi. Yani öyle aman aman ciddi yüksek bir alımla da yapmadık, düşürmedik bin çarpanı. Zorladık zorladık, kilidi açtık diyebiliriz bence. Tam lazım olan yerde geldi o bin çarpan. Tam böyle ihtiyacımız olduğu yerde kasayı tam bitirirken, yani sıfırdan zirveye, harbiden sıfırdan zirveye oldu. Tekrardan devam. Beti bozmuyoruz. Aynı betle devam ediyoruz. Bu kadar bin çarpanı düşürmüşken beti bozmaya gerek yok. Müdahale de ettik ama artık onu verdiyse yani yeme modunu açtı diye düşünüyorum ama. Buralara boş geçiyoruz, pas geçiyoruz. Atmıyor hiçbir şey burada. Ekranlar bomboş abi. 30 lira. Şaka gibi amına. 6000'lik gönder gelsin. 6000'lik gönder gelsin. Güzel. Var mı devamı? Devamlar çok kısır ya. Gelen kombolar çok kısır. Yanları yok abi. Yanlarında sorun yaşıyoruz. Devamı yok. Üzüm. Üzüm var. Morlar çok güzel, bir çarpan alayım. Yapma be, 20 çarpan yetmez. Atmadın ya. Yani bu çarpanı yükseltmedin, artı 5 attın ya. Neyse artı 5 değildir abi. Artı 5'i koyduk. Oyuna yeni başlamış gibiyiz. Artı 5'in avantajı işte bu. Hadi oğlum benim be. Güzel bir çarpanla noktaya koyarız bugün. Fişi çekeriz ya. Vallahi fişi çekeriz bugün. Güzel attığım bir çarpana bakar.
Yapma be. Yapma aslanım. Son 2. Vermeyeceğim burada da büyük ihtimal. Çarpan yok abi. Ekranda çarpanımız eksik. Elma var. Olmadı, atmadı. Yine 15 tur oynadık. Bugün bolca uzatma kaptık. Bolca da 1000 çarpan kaptık. Tekrardan 6000'lik süper spin satın alımla devam ediyoruz abi. Güzel. Kombolar güzel. Karpuz. Muz gelir mi? Çarpan da geldi. Güzel oldu burası. Adamsın. Burası güzel oldu. 8 tur var daha. Yaparsın hadi oğlum. Üzüm harikasın. Ya muz ya da mavi gelse karamel de gelecek. Atmadı, uzatmadı komboyu orada. Erken kesti. Güzelsin. Çok güzelsin. Devam. 45 çarpan 2000'i de burada koyduk. Kasa 4200. 113 bizde var. 117'ye ulaştı kasa. Lan oğlum 50 çarpan, 100 çarpan. Combo yok. 6 liraya patlıyorsun 100 çarpana. Son 2 spin. Yapmayacak gibi artık zaten. Buradan sonra güzel yüksek bir ödeme atmaz. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz zaten. Ben burada artık noktaya koyacağım. Devam etmeyeceğim abi. Aldığımı bilirim, karımı bilirim. 15'e geldik. Yani 100.000 totalde kar var. Buradan sonra devam etmenin anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın abi.